Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldin arkadaşım. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Geometri İlacı T Y T A Y T Soru Bankası'nda sayfa kırk üç kırk dörtte bulunan Öklid Bağıntıları Test bir ile karşınızdayız. Öklit'ten toplamda iki tane testimiz var. Hemen ilk testimizde başlıyoruz. Bakalım bizleri ne bekliyor Öklit'te. Yine çok önemli bir teorem. Sorular içerisinde teoremin özelliklerini vermeye çalışacağım. Bakalım ilk sorumuzda ne diyor? A B C dik üçgen, B A A C'ye dik, A D B C'ye dik, A D altı birim, D C üç birim. Buna göre B C uzunluğu kaç birimdir? Şimdi Öklid dediğimiz sistem aslında benzerlikten çıkmış bir sistem. Unutma. Yani bilmiyorsan bile benzerlik az çok biliyorsan sen bu teoremleri çıkartabilirsin. Şu üçgende şu açı alfa, şu açı teta dersem alfa ile teta'nın toplamı doksan derece olur. O zaman şurası alfa, şurası teta olur. Yani bir ve iki numaralı üçgenler, ki büyük üçgen de var burada, kendi aralarında kurduğumuz benzerlikler sayesinde üç tane teorem, bir tane de alan formülünü elde etmiş oluruz. Şimdi bak, şurası da x diyelim. Birinci üçgen ki D A C, D A C üçgeni benzerdir. doksan teta alfa, yine D B A üçgeni. Tamam. Şimdi bak başlıyorum. Alfanın karşısında birinci üçgende altı, alfanın karşısında x eşittir. Teta'nın karşısında üç bölü teta'nın karşısında altı. Yani altı çarpı altı, altının karesi üç çarpı x. İlk teoremimiz biliyorsundur. doksandan doksan indiği zaman Öklid var. Buraya h, buraya P K dediğimizde h kare eşittir P çarpı K'dan bulduk. otuz altı eşittir üç x'ten. X ne geldi buradan? on iki. Ama benden unutma, benden B C'nin tamamını istiyor. O yüzden on iki ile üçü toplarsam on beş. Cevap da D seçeneği gelecek. Demek ki Öklid bir benzerlikmiş, unutma. Gel bakalım iki. A B C dik üçgen, B A A C'ye dik, A D B C'ye dik, B D kök iki eksi bir birim, D C kök iki artı bir birim. Buna göre A D kaç birimdir demiş değerli arkadaşlar. Şimdi bak dedik ya biraz önce H eşittir. Şuraya P K dediğimizde dikten dik inmiş. H kare eşittir P çarpı K. O zaman zaten A D H. H kare eşittir kök iki eksi bir ile kök iki artı birin çarpımı, ki bunlar eşlenikler. Neydi eşleniklerin çarpımı? iki kare farkı. Yani x eksi y ile x artı y'yi çarptığımızda x kare eksi y kare gelmiş oldu. O zaman bu da kök ikinin karesi eksi birin karesinden iki eksi birden bir. H kare bir ise h da bir, A D de bir. Cevap da ne gelmiş olacak? A seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Aynı teorem olduğu için tekrar ispat yapmadım. İlk soruda ispatı var.
A B C dik üçgen, B A A C'ye dik, A D B C'ye dik, sekiz vermiş, dört vermiş. Buna göre B D yani şurasının uzunluğunu bana sormuş. Hemen şurayı işaretliyorum neresini istediğine dair. Sonra hata yapmayayım diye X diyorum. Şimdi burada da burada da yine alfa, teta bir kere göstereyim soruda. Diğer sorularda çok göstermeyeceğim. Burada da bakın şu küçük üçgenle büyük üçgen. Yani D A C üçgeni benzerdir demiş. doksan teta alfa. Büyük üçgene bak. doksan A'da. A'da kim var burada? A'da teta var. Teta A B C üçgeni. Bak şimdi nasıl yapacağım benzerliği. doksanın karşısında sekiz var. doksanın karşısında x artı dört var. Teta'nın karşısında dört var. Küçük üçgende teta'nın karşısında sekiz var. sekiz kere sekiz yani şuranın karesi. Hemen şurada biz gene üçgenimizi çizelim. doksandan doksan inelim. Şuraya B diyorum. Şuraya gene K ve P diyorum. B'nin karesi K çarpı K artı P olarak yazabiliyorum arkadaşlar. Yani şuranın karesi bu kısımda tamamının çarpımına eşit. sekiz kere sekiz yani şurada sadeleştirme yapabilirim artık. ikiye. on altı eşittir x artı dörtten karşıya attığımda x on iki, cevap da D seçeneği gelmiş oluyor. Yine benzerlik, yine benzerlik. Yani Öklit benzerlik demek. Unutma. Benzerlik. Unutma sakın. Evet. Geldik dörde. A B C üçgen. A D açıortay. D E A C'ye dik. B D uzunluğu D C'ye eşit. D E iki birim. E C bir birim. Buna göre A B uzunluğu kaç birimdir demiş. Şimdi üçgende üç tane yardımcı eleman var. Açıortay, kenarortay, yükseklik. Bunların ikisi aynı yerdeyse üçüncü de oradadır. Yani burası doksan derecedir arkadaşlar. Ve bu üçgen ikizkenar üçgendir. A B ile A C eşittir. Tabii ki eşkenar üçgen olma durumu da var. Ama şu anda ikizkenar olarak söylüyoruz. doksandan doksan indiğine göre bir Öklit var. Şuraya H, buraya P, buraya K dersem H kare eşittir P çarpı K. ikinin karesi bir çarpı K'dan dört eşittir K. Burası ne gelecek? dört. Şu uzunluğum kaç geldi? beş. E, ikizkenarsa A B de beş olacak. Cevap da E seçeneği olarak gelir deriz. Gel bakalım beş. A B C dik üçgen. B A A C'ye dik. A D B C'ye dik. A C altı karekök üç. C D üç x. B D x. Buna göre x değeri kaçtır? Biraz önce iki soru önce ispatını yapmıştık. A C'nin karesi, yandaki kenarların karesi ona yakın olan dik kenarın yani üç x'te tamamı hipotenüsün çarpımına eşit. Kim bunlar? C D ile C B. O zaman A C altı karekök üçün karesi üç x çarpı dört x otuz altı yüz sekiz on iki x kare on ikiye böldük.
X kare buradan dokuz. Neyin karesi dokuz? üç. Eksi üç olmaz zaten. Cevap da C seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. A B için de aynı şeyi söyleyebilirim. A B'nin karesi de x çarpı dört x olacak. Yine aynı bu sefer soldaki dik üçgende büyük üçgenin benzerliğinden dolayı. Birim kareli düzlemde B C doğru parçası hipotenüs kabul eden dik üçgenin üçüncü köşesi K, L, M, N, O noktalarından hangisi olabilir demiş. Şimdi zaten burada şuna bakacağız. Şurası kaç? Şurası kaç birim? bir birim. Şurası kaç birim? dört birim. Şimdi ben burada yaptığımda şurası doksan derece geleceği için şöyle bir mantık kurdum. Bak. İndirdik şurada. Dik üçgen olmasını istiyorum. Şurası. bire dört. O zaman buraya h dersem h kare eşittir bir çarpı dörtten dört. H'da ne gelecek? iki. Yani şuranın olması gerekiyor. Benim üçgenimin şöyle bir üçgen olursa anca şurasının doksan derece olması gerekecek. Yani N noktası Denizli cevabı doğru cevap olarak geldiğinde söylemiş olacağız. Gel bakalım yedi. A B C ve A B E birer üçgen. A E açıortay. A B B E'ye dik. Şurası. A D dört birim. Nerede A D? Evet şurası. D E bir birim. Benden de B D'yi, benden de D C istiyor. Yine dedik ya, hem açıortay hem ikizkenar üçgende açıortay hem yükseklik olacak hem de kenarortay olmak zorunda. Al sana bir öklit. Buraya h dersem burası da h olur. H kare bir çarpı dörtten h kare iki. Benden istediği yerde D C'ydi. O da cevabın A seçeneği olarak iki geldiğini bana söylemiş olur. Hoş sorular. Tanım soruları ama önemli kısımlar. A B C dik üçgen, B A A C'ye dik, A E B C'ye dik, A D ile D B eşit, B E iki, A E E C altı, D E'yi istiyor benden. Şurayı istiyor. Tamam. Yine doksandan doksan inmiş. Buraya h dersem h'ın karesi iki çarpı altıdan on iki. H kare buradan on ikiden h ne gelecek? iki karekök üç gelmiş oldu. Tamam diyoruz. Burada muhteşem üçlüyü görmüşsündür. Bak. Şuraya ister burada da öklit yapabilirdik ama ben Pisagor yapacağım. M'nin karesi ikinin karesi artı iki kök üçün karesinden dört artı on iki on altı. Demek ki M dört gelecek. Buraları iki, burası iki, burası da iki olacak. Doğru cevap da A seçeneği olarak gelecek. Doğru cevabında A seçeneği geldiğini söyleriz. Gel dokuz. A B C dik üçgen, B A A C'ye dik. Şurası. A D B C'ye dik. A D dört birim, B D iki birim, E C beş birim. Buna göre şu uzunluk A E'yi benden istiyor. Hemen tarıyorum üstünü.
Yine doksandan doksan inmiş Öklit. Şurası dört, H, şuraya P, şuranın tamamında K diyelim. H kare eşittir P çarpı K'dan. dördün karesi eşittir iki çarpı K'dan. on altı eşittir iki çarpı K'dan. ikiye böldüğümüzde K buradan ne gelecek? sekiz. sekiz ise beşi burada olduğu için burası üç gelecek. üç, dört. Ne üçgeni var arkadaşlar burada? beş. Cevap da C seçeneği olur deriz. Şimdi ilk sorularda bunu ispatını yaptığım için artık bu sorularda yapmıyorum. Eğer bununla ilgili bir varsa anlamadığın nokta dönebilirsin. Gel bakalım on. B D F üçgen demiş. Tamam. B E D F'ye dik şurası. B D ve B F açıortay. D E beş, E F dokuz. A B C noktaları doğrusal olduğuna göre B E uzunluğu kaç birimdir? Açıortayı görünce dayanamadığım tek şey. Alfa, alfa, teta, teta. iki alfa artı iki teta yüz seksenden alfa ile teta'nın toplamı doksan. Demek ki şu açı doksan dereceymiş. Öklit var. Buraya h dersem h kare eşittir beş çarpı dokuz olacak. Yani kırk beş gelecek. Yani dokuz dışarı çıkacak. üç diye beş içeride kalacak. Cevabında üç kök beş birim D seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Gelsin bakalım on bir. A B C üçgen A B B C'ye dik. B D D C'ye dik. E F D B'ye paralel demiş. sekiz, sekiz, E F iki, A D uzunluğu kaçtır demiş. E şuradaki üçgeni görüyorsun. Paralellik var. Şuradaki üçgende. Şunlar birbirine paralel. Orta taban burası doksan derece. iki ise buranın dört gelmesi gerekiyor. Orta taban E F burada ne gelmiş oluyor? Orta taban gelmiş oldu. O zaman ben şuraya ne diyeceğim? P diyeyim yine. Burası kaç? on altı. dördün karesi P çarpı on altı. Çünkü doksandan doksan inmiş. on altı eşittir on altı P'den. P ne gelmiş olacak buradan? bir. Cevap da A seçeneği olarak geldiğini söyleyeceğiz. Ve geldik arkadaşlar Öklit ilk testimizin son sorusuna. Bir Fenerbahçe sorusu geldi. Şekil birdeki yapışık üçgen legolar ortak kenarlarından ayrılarak şekil ikideki duruma getiriliyor. Tamam. Buna göre mavi legonun çevresi sarı legonun çevresinden kaç birim fazladır demiş. doksandan doksana inmiş görüyorsunuz. Buraya h dersem, rengimi değiştireyim. Buraya h dersem h kare eşittir dokuz çarpı on altı P K'dan. H kare buradan yüz kırk dört, h da on iki.
Özel üçgenler üç, dört, beş, üç katı dokuz, on iki, on beş. Burası on beş. Yine dört katı on iki, on altı, yirmi. Burası da yirmi. Şimdi ayırmışız. Bu on iki, dokuz, on beş. Burası gene on iki, on altı, yirmi. Mavi Lego çevre on iki, on altı, yirmi, yirmi sekiz, kırk sekiz Muğla. Sarı Lego on iki, on beş, dokuz, yirmi yedi, otuz altı. Aradaki fark da on iki. Cevap da E seçeneği olarak geldi. Evet, sayfa kırk üç kırk dörtte bulunan Öklid biri bitirdik arkadaşlar. Öklid ikide görüşmek üzere. Bay bay.